Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Sizi selamların en güzeliyle selamlamış oluyoruz. Esselamu Aleyküm aslında halk arasında çok yer etmiş elhamdülillah güzel selamlardan. Esselamu Aleyküm, Allah'ın selamı, esenliği, barışı, Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, af edişi, şifa verişi üzerinize olsun. Selam kelimesi özellikle esenlik anlamına geliyor ve her türlü güzelliği içinde barındıran bir ifade selam kelimesi. Onunla birbirinize selamlaşmanız son derece güzel olur. Onun için her işte besmele ve her işe koyuluşta selamu aleyküm. Kişi kalabalığa verebilir, kalabalıktan kişiye selam verilebilir. Tanıdık tanımadık herkese selam verilebilir. Selamımı almadıysa biri içinizden aleyküm selam deyin kendi kendinize. Sen birine selam verdin mesela, selamu aleyküm dedin. Adam oralı olmadı veya duymadı veya işte kafası dağınık veya kasten aleykümselam demek istemedi. Siz kendi kendinize aleykümselam deyin. Selamınız ayakta kalmasın. Çünkü selam vermek sünnet, almak farzdır. Selam vermek sünnet, selamı almak farzdır. Kişilerin selama dikkat etmesi gerekir. Selam veren kişi karşıya şunu diyor, eğer doğru söylüyorsa selamında, samimi ise benim elimden, dilimden, kalbimden zarar görmeyeceksiniz. Ben size zarar vermeyeceğim. Ve tabii ki bunun da hakkını yerine getirmesi gerekir. Emin değilsen bunun hakkını yerine getirmekten selamı verme. O karşıdakini de günaha sokma o zaman. Aleykümselam diye içeri girmek haramdır. Doğru değil. Selamu aleyküm diye girmek lazım. Kişilerden biri içeriye girdi, Peygamberimizin bulunduğu yere. Aleykümselam dedi. Hazreti Peygamber ölülerin verdiği selamla selamlıyorsun sen dedi. Ölü aleykümselamı karşıya bırak. Selamu aleyküm de karşıdan aleykümselam gelsin sana. Bu nedenle de selamı önemseyiniz, alın ve selamınız alınmadıysa içinizden mutlaka aleykümselam deyin. Eve girerken selamu aleyküm deyiniz. Kalkarken bir meclisten selamu aleyküm diye kalkınız. Efendim yani girerken değil sadece. Girerken de selamu aleyküm, çıkarken de aleyküm, selamu aleyküm deyiniz. Peki selamın verilmeyeceği bir yeri var mıdır? Tabii ki şimdi orada bir yere girdin, tam bir günah ortamı var. Yani haram olan bir ortam var. Artık çok da açmayayım haram ortamı, tahmin edebiliyorsunuz. Orada selam vermek doğru değil. Çünkü selam alınmaz orada. Selamını almazlar orada. Hoş kaçmaz orada. Biri alay edebilir selamla. O daha felaket olur. Onun için orada yani kinle, nefrete bakmıyorsun. O ayrı mesele. Ama selamı orada vermiyorsun. Dışarıda verirsiniz. Yine Affedersiniz, tuvalet gibi yerlerde selamlamak doğru değildir. Yani banyoda, tuvalette, <laughs> banyoda niye olmaz? Şeyiz çünkü yani peştemal giyiyorsun diyelim, bir umumi banyoya gittin, bir kaplıcaya gittin. Değil mi? Orada bir saunaya girdin diyelim. Orada hani peştemalle filan. Orada selamun aleyküm demek hoş değildir. Orada yine banyolarda, hamamlarda yani daha doğrusu ortam uygun olmayabilir selama. Bu nedenle de yani banyoya gitmek haramdır filan anlamında değil veya saunaya girmek haramdır anlamında değil. Ortam selamı almaya müsait olmayabilir. Selamı uygun düşmeyebilir. Ona dikkat edin.